Patron arabasının anahtarlarını güvenlik görevlisine verdi ve arabayı temizlemesini söyledi. Ancak o sırada güvenlik görevlisinin öğle yemeği yemek için oturduğunu fark etti. Daha dikkatli baktığında onun sadece sade ekmek ve çiğ soğan yediğini gördü. Patron biraz üzüldü ve şöyle dedi. Önemli değil, anahtarları geri ver. Başkasına söylerim. Güvenlik görevlisi hemen cevap verdi. Hayır hanımefendi lütfen. Yemeğimi bitirir bitirmez arabayı temizlerim. Ama o cümlesini tamamlamadan patronun asistanı araya girdi. Hanımefendi her zaman böyle. Hep oturur, yer. Hey, hemen kalk ve önce arabayı temizle. Sonra ye. Patron sert bir şekilde yanıtladı. Hayır, bırak yemeğini bitirsin. Bazen bana küçük yardımlar yapıyor ama onun işi temizlik değil, güvenlik. Sonra güvenlik görevlisine dönüp nazikçe sordu. Sadece ekmek ve soğan mı yiyorsun? Köri nerede? Güvenlik görevlisi gözlerini yere indirdi ve dedi ki, hanımefendi, annem hasta. Ben pek iyi yemek yapamıyorum. O yüzden ekmek ve soğanla idare ediyorum. Patron sordu. Peki neden hazır yemek almıyorsun? Güvenlik görevlisi içini çekerek cevap verdi. Hanımefendi, maaşım sadece on iki bin. Çoğu annemin ilaçlarına ve kiraya gidiyor. Geriye hiçbir şey kalmıyor. Patron bir şey söyleyecekti ama asistan yine alaycı bir şekilde konuştu. Hanımefendi, bu insanlar hep fakir taklidi yapar, paralarını saklar ve yalan söyler. Patron sinirlenerek dedi ki, kaç kere söyledim, iki kişi konuşurken araya girmeyeceksin. Sonra güvenlik görevlisine dönüp sordu. Neden şirketin yemekhanesinde yemiyorsun? Orada herkes için ücretsiz yemek sağladım. Güvenlik görevlisi tereddütle cevap verdi. Hanımefendi, yemekhane ofis çalışanları için. Ben sadece güvenliyim. Patron gülümsedi ve dedi ki, sen de çalışanlarımızdansın. Yarın itibarıyla orada yiyeceksin. Hatta şimdi git ve güzel bir yemek al. Eğer biri bir şey derse doğrudan bana gel. Anahtarları geri aldı ve uzaklaştı. Bir süre sonra asistan yine şikayet etti. Hanımefendi, güvenliğin yemekhanede yemesine izin vermek iyi bir karar değildi. Düşünün, bizimle aynı masada yiyecek. Onun seviyesi bizimkinden farklı. Patron sakince cevap verdi. Eğer öyle düşünüyorsan ben de sizinle yememeliyim. Çünkü ben şirketin patronuyum. Ama yine de sizinle yiyorum. Hiç kimseyi aşağı hissettirdim mi? Hayır. Çünkü hiçbir iş küçük ya da büyük değildir. Onu öyle yapan bizim tutumumuzdur. Sonra güvenlik görevlisini çağırdı ve dedi ki, yarın itibarıyla hiç kimse evden yemek getirmeyecek. Herkes yemekhanede birlikte yiyecek. Kabul etmeyen varsa kendi yemeğini getirebilir. Ardından asistana döndü ve dedi ki, Camila, eğer bu seni rahatsız ediyorsa evden kendi yemeğini getir. Çünkü ben şirketimde ayrımcılığa asla tahammül etmem. Bunu duyan asistan başını eğdi ve özür diledi. Patron da nazikçe şöyle dedi. Unutma Camila, hiçbir iş küçük değildir. Hiçbir insan da küçük değildir. Fark sadece tutumumuzdadır. Eğer patronun sözlerine katılıyorsan videoyu beğen ve düşüncelerini yorumlara yaz.